Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bugün sizlere tülbentlerimize yakışacak oldukça güzel tığ oyası modeli paylaşacağım. Modelim bu şekilde, oldukça kolay ve güzel bir model. Modelimizi kısaca anlatmaya çalışayım. Tığ batlarımı iki zincir çekerekten hazırladık. Hazırladıktan sonra bu ara çimenimizi, örümcekli çimen de deniliyor. Şu aralarında örümcekleri var. Ve bu şekilde toplamda 5 tane olacak. 3 tanesini hazırladım. İkisini beraber yapalım. Daha sonra da modelimizi kurmaya başlayacağız. Hayırlısıyla başlayalım. Evet. Şimdi ilk önce sıfırdan başlayarak ilmeğimizi biraz uzatıyoruz. Çok fazla değil ama birazcık uzattıktan sonra arasından geçiriyoruz ilmeğimizi ve buraya bir tane örümcek yapıyoruz. Şu şekilde. Başını iki kere doluyorum tığımın. 1, 2 ve 3. tığ battısına batıp buradan önce birini alıyorum. Sonra ikisini, ikisini ve ikisini alaraktan bu şekilde bir örümceğimizi hazırlamış olduk. 4 tane zincir çekiyorum. 2, 3. 4 tane zincir çektikten sonra ara boşluktan girip kapatıyorum. Ve aşağıya inmek için de aşağıya 6 tane sık iğne yapıyorum. Battığımı da sayaraktan 2, 3, 4, 5 ve 6. 6 tane yaptıktan sonra aynı şekilde dibine bir kere daha batıyoruz. 7. de dibine batmış oluyoruz. Bu şekilde bir tane daha yapalım. İlmeğimi biraz uzatıyorum. Aradan geçiriyorum. Bu şekilde bir örümcek olduktan sonra iki kere başını doluyoruz. 1, 2 ve 3. tığ battısına batıyorum. 1, 2, 2 ve 2 de çıkıyorum. 4 tane zincir çekiyorum. 2, 3 ve 4 tane zincir çektikten sonra boşluktan giriyorum. Kapatıyorum. Aşağıya inmek için de 6 tane sık iğne yapıyorum. Battığımda sayaraktan 1 oldu. 2, 3, 4, 5 ve 6. 6 tane de yaptıktan sonra aynı yerine dibine tekrar bir kere daha batmış oluyoruz. Ara çimenlerimiz bu şekilde devam ediyor. Toplamda 5 tane olacak. Birer tanesini modelimizde eklemiş olacağız. Evet. Şimdi modelimizi kurmaya başlıyoruz. Yine aynı şekilde ilmeğimizi biraz uzatıyoruz ve arasından geçirip bir örümcek yapıyoruz. Örümcek kısmını yine aynı şekilde iki kere başını dolayıp 1, 2 ve 3. tığ battısına batıp 1, 2, 2, 2 de çıkıyoruz. Şimdi burada 5 tane zincir çekiyoruz. 1, 2, 3, 4, 5. Şimdi modelimizi kuruyoruz. Arka yüzünü döndürdüm.
Bu ilk battığımız yere şu örümcekten arasının tepesinde şöyle bir halka oluşturuyoruz. Buraya 3 tane zincir çekiyorum. Modelimin ön yüzünü döndürdüm. Başını 2 kere tığımın doluyorum. Halkamızdan içinden geçirip önce 1, sonra 2, 2 ve 2 de çıkıyorum. Pardon, şurası takıldı. 2 de çıkıyorum. Şimdi buraya 4 tane zincir çekiyorum. 2, 3 ve 4. Ara boşluktan girip kapatıyorum. Ve 4 tane sık iğne yapıyorum. Battığımda sayaraktan 2, 3, 4 tane. Bir de aynı yere dibine tekrar bir daha batıyoruz. Şimdi bunu yapmamı 2 tane daha aynı şekilde yapacağız. Şöyle göstereyim. Örümcekli bir şey yaptık. Bu sık iğnemizi henüz daha yapmadık. 5 tane zincirimizi çekip bir halka oluşturduk. Ve dallarımızı yapıyoruz. Şimdi çiçeğimizin dallarını yapmış oluyoruz. Bir tanesini yaptık. İkinciyi de yapıyoruz. Yine 3 tane zincirimi çekiyorum. 1, 2, 3 tane zincir. 2 kere başını doluyorum. Halkamızın içinden geçirip 1, 2, 2 ve 2 de çıkıyorum. 4 tane zincir, 2, 3, 4 tane zincir çektikten sonra ara boşluktan giriyoruz ve birleştiriyoruz. Bu birleştirdiğimde sayaraktan 4 tane sık iğne yapıyorum. 2, 3, 4 tane yaptıktan sonra 5. aşağı iniyoruz. Bir tane daha yapıyoruz. 1, 2, 3 tane zincir çekip 2 kere başını doluyorum. 1, 2, 2, 2 de çıkıyorum. 1, 2, 3, 4 tane zincir çekip ara boşluktan girip kapatıyoruz. Ve aşağı inerken de 4 tane yapıyoruz. 2, 3, 4 tane sık iğnemizi yapıp 5. aynı yere batıyoruz. Evet, dallarımız bu şekilde. Şimdi aşağı inerken de şu sık iğnelerimiz vardı. Onlardan yapıyoruz. 6 tane burada sık iğnemizi yapıp model kısmımızı tamamlıyoruz. 1, 2, 3, 4, 5 ve 6. 6 tane yaptıktan sonra aynı yere tekrar bir daha batarak 7. yapmış oluyoruz. Modelimiz bu şekilde. Şimdi bu çimenlerimizden bir tane daha yapalım. Aynı şekilde olduğu için. İlmeğimi biraz uzattım.
Aradan geçiriyorum. Bir örümcek oluşturdum. İki kere başını tığımını doluyorum. 1, 2 ve 3. tığ battısına batıp 1, 2, 2, 2 de çıkıyorum. 4 tane zincir, 2, 3, 4 tane zincir çekip ara boşluktan girip 6 tane sık iğne yapıyorum. 2, 3, 4, 5 ve 6. 7. aynı yeri dibine tekrar bir daha batıyorum. Şimdi bir tane daha aynı şekilde yapacağım. Çünkü bunu ekleyeceğiz. Bir tane de yanında boş olsun. Ay pardon, tığıma da takıldı. <laughs> Evet, bu şekilde ilk sıramızı tamamlamış oluyoruz. Şimdi rengimize geçelim. Ben de bir tane daha yapıp buraya geliyorum. Evet, ikinci rengimize geçtik. Şimdi rengimize geçerken şurada dallarımız vardı. İlk dalımızdan şu aradan geçiriyoruz. İlk önce ipimizi bir sabitliyoruz. Şöyle bir tutayım. Sabitledikten sonra 3 tane zincir çekiyorum. 2, 3. 3 tane zincir çektikten sonra modelimi arka yüzüne döndürüp bu çimenlerimiz vardı. Örümcekli çimenimizin yanındaki hemen ilkinden batıyorum. Şöyle bir sık iğne ile birleştiriyorum. Şimdi modeli ön yüzüne döndürdüm. Şöyle göstereyim. Burada şu ipimi arkaya alayım. Başını bir kere doluyorum. Arasında giriyoruz. Şöyle 1, 2, 2 de buraya 4 tane yapacağız bu şekilde trabzanlarımızdan. 1, 2, 2. Bir kere başını dolayacağız. Şu an 3 oldu. Bu 3 tane ilk başta zincir çekip de eklediğimizde sayıyoruz. 3 oldu. Bir tane daha yapıyoruz. 1, 2, 2 de çıkıyoruz. 4 tane olduktan sonra 1, 2, 3 tane zincir çekip tekrar başını bir kere dolayıp aynı yerdeyiz. Şöyle göstereyim. Aynı yerden tekrar bir 4 tane daha yapıyoruz. 2, 2, bir kere başını doluyoruz. 1, 2, 2, 2 oldu. 3, 4 tane olduktan sonra başını hiç arada zincir çekmiyoruz. Başını doluyoruz tığımız, yanındaki dalımıza geçiyoruz. Buraya da yine 1, 2, 2 de çıkaraktan bir kere başını doluyoruz. 4 tane bu şekilde trabzon yapıyoruz. 2 oldu. 3, bir tane daha yapıyoruz. 4. 4 tane olduktan sonra 3 tane zincir çekiyoruz. Başını bir kere dolayıp aynı yerdeyiz. Buraya da yine 1, 2, 2 de aynı şekilde 4 tane yapıyoruz. Bir kere başını alıyoruz. Önce birini alıyoruz. Sonra ikisini alıyoruz. Sonra ikisini. 1, 2, 2. 3 tane oldu. Bir tane daha yapıyoruz. 1, 2, 2. Bir şey yaptıktan sonra hiç yine arada zincir çekmeden bir kere başını dolayıp diğer tarafa geçiyoruz son kez dalımızın.
1, 2, 2. Aynı şekilde dalımızı da burayı da tamamlıyoruz. 2 oldu. 3, 4 tane olduktan sonra arada 3 tane zincir çekip bir kere başında olup aynı yere tekrar bir 4 tane daha trabzanımızı yapmış oluyoruz. 1 oldu. 2, 3, bir tane daha yapalım. Ve 4. 4 tane yaptıktan sonra şu şekilde göstereyim. Hiç yine arada zincir çekmeden direkt diğer dalımıza geçmiş oluyoruz. Örümceğimli çimenimizin. Bunu da buradan şöyle birleştiriyoruz. Bir tane de zincir çekiyoruz ipimizi kesmek için. İlk sıramızda, yani ikinci sıramızın da ilk renginde bu şekilde oldu. Şimdi açık renk tonumuza geçelim. Ben de ipimi kesip geliyorum. Evet, açık renk tonumu aldım. Şimdi modelimizde şu aralarda üçer zincir çekmiştik. Bu 3 zincir çektiğimiz yerlere şimdi ilk önce bir sabitliyorum. Birleştirdim. Şimdi buraya 4 tane zincir çekiyorum. 1, 2, 3, 4 tane zincir çekip ara boşluktan giriyorum. Kapatıyorum. 3 tane bu şekilde yapacağız. 2, 3, 4 tane zincir çekip batacağız. 1, 2, 3, 4 tane zincir çekip batacağız. 3 tane bir pırpırcı olmuş. Bir tane zincirle keseceğiz. Şimdi tekrar yine bu tarafa geçeceğiz. Ve aynısı olduğu için de isterseniz bir tane daha yapalım. Hemen diğer tarafa geçelim. Evet. Şimdi aynısı olduğu için bu iki tanesi de ben yaptım. Yalnız bu ipleri yani ister istemez kopararak yapacağız arkadaşlar ki şu aralarda güzel düzgün dursunlar diye. İpimi kestim, yaktım arkalarında. Şimdi ortasında beraber yapalım. Yine o da aynı şekilde. Şimdi 5 tane bu şekilde yaptıktan sonra birer tanelerini ekliyoruz ve bir tane boş bırakıp ikincisine modelim şu pırpırlarımızdan yapacağız. Bir yine yanında bir tane boş kalacak. Şöyle de göstereyim. Yine buraya sabitliyorum tığımı. İpimi ayarlayıp da birer tane yanlarda boş kaldı. Şimdi buraya da yine aynı 1, 2, 3, 4 tane zincir çekip 3 tane bu şekilde yapacağız. 1, 2, 3, 4 tane zincir çekeceğim. Birleştiriyoruz. 1, 2, takıldı. 2, 3, 4 tane zincir çekiyorum.
Bir tane de zincir çekiyorum ipimi kesmek için. Şimdi ben ipimi kesip hafif bir ütü basacağım. Hemen geliyorum. Evet arkadaşlar, modelimiz bu şekilde. Bir modelimizin daha sonuna gelmiş bulunmaktayız. Kanalıma abone olup videolarımı beğenip bana destek olursanız çok mutlu olurum. Ayrıca yorum yapan, beğeni yapan, destek olan arkadaşlarıma da ayrıca teşekkür ederim. Hoşça kalın. Tekrar görüşmek üzere.